Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videolara benzer bakın arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki bakın iki x eşittir üç y miymiş? Güzel. Şimdi bana diyeceğim ki sen üçün katısın. Sen de arkadaşlar buraya ikinin iki k diyebilirim. Bakın şimdi. Neye dönüştü bakın EBOB. EBOB bakın x yerine dedim arkadaşlar üç k iki k'nın ben EBOB'unu alacağım. Bunun cevabı beşmiş bakın. iki k dedim. üç k dedim. Şöyle çizgimi çektim. Çekemedim. Şöyle çizgimi çektim bakın. Diyeceğim ki bakın. Hepsi K'ya bölündüğü için buna yıldız attım. Bakın iki geldi, üç geldi. Bakın ikiye böldüm. Burada bir geldi. Buraya üç geldi. üçe böldüm. Burada bir geldi. Bitti. Bakın benim buradaki K EBOB'um işte. Zaten K'yı bana vermiş. Bakın arkadaşlar K beşmiş. Bana neyi soruyor peki? X artı Y'yi bakın. Bunları topla ne yaptı? beş K. beş kere beşten cevabım yirmi beşmiş. Anlaştık mı? Çok zor bir soru değil. Zaten arkadaşlar şunun mantığını kavratmaya çalışıyorum bu videolarımızda. Bir sonraki sorumuzda görüşürüz.